Bu videonun konusu tembelliğimizi yenmek üzerine. Peki neden bu videonun konusu tembellik? <laughs> Çünkü buna ihtiyaç olduğunu düşündük. Herkes komple tembel değil. Yani kimse her şekilde tembel olamaz. Mutlaka enerjisini hissettiği, böyle atılgan olduğu konular vardır. Ama bu gelişen şartlarda biraz monotonlaşmaya başladık. Evin içinde daha fazla vakit geçiriyoruz. Boş zamanımız oluyor ve bu boş zamanımızı güzel değerlendiremediğimizde ya da hedeflerimiz yoksa, biraz hayattan bezmişsek tembelleşmeye başlıyoruz. Bunun farkında bile olmuyoruz. İşte sosyal medyadır, filmler, diziler ki bunlar çok güzel şeyler ama alışkanlık haline gelmeye başlıyor. Biz hareket enerjimizi yitirmeye başlıyoruz. Bir de zaten sürekli gündem değiştiren bir ülkenin içindeyiz. İnsanlar bezmiş artık. Yani herkes bir kusur arıyor, sorun arıyor. Sürekli şikayet ediyoruz. Bunlar da olunca bu sefer hayal kurmaktan bile vazgeçiyoruz ve tembelleşmeye başlıyoruz. Bugün bu bezmişliğimizi, sıkılmışlığımızı biraz aşma üzerine, bu ataletimizi yenme üzerine gideceğiz. Ve bir teknik vereceğim. Bu tekniğin sayesinde tek bir parmak hareketiyle, yani tek bir parmak hareketiyle, bu hareket size bağlı, kendiniz uydurabilirsiniz ama ben genelde şu parmağımı sıkmayı kullanıyorum. Tek bir parmak hareketiyle o içinizdeki tembellik hissini sıfırlayıp enerji dolu olacaksınız ve harekete geçeceksiniz. Direkt eylem insanı olacaksınız. Nasıl olacak bu? Bu aslında bir bilinçaltı koşullama tekniği. Buna çapalama tekniği deniyor. Nasıl işe yarıyor? Biraz ondan bahsedeyim. Eğer bu tekniğin mantığını iyi kavrayabilirseniz daha sonrasında sadece bunu tembelliğinizi yenme ya da o enerjisi için değil, her şey için kullanabilirsiniz. Aslında kendi içeriğimi tüketiyorum şu an. Hani bunu şöyle de yapabilirim. Şimdi biraz anlayacaksınız. İşte size aşkı hissettirebilirim falan diye böyle bir clickbait başlık açıp bunu kullanabilirim. Çünkü bu öyle bir bilgi ki aslında şu an alacağımız. Her duyguda ama her duyguda bunu uygulayabilirsiniz. Her duyguyu yaşayabilirsiniz bu teknik sayesinde. Ve her hissi yaşayabilirsiniz. Yeter ki önceden onu bir deneyimlemiş olun. Aşkı deneyimlemediyseniz ya da çok yoğun sevgiyi bunu yapamam. Ama geçmişinizde varsa böyle deneyimlediğiniz bir şey, örnek veriyorum, enerjik olduğunuz bir an mutlaka oldu yani. İnsansınız sonuçta. İlgi duyduğunuz bir konu oldu. Tamam, tekniği kullanabilirsiniz. Ki zaten az sonra yapacağız onu. İşte bu bilgi önemli. Onun bir başını verelim, temelini verelim aslında. Ufak bir giriş yapalım. Ki kendiniz de bunu çok rahat kullanabilin. Hatta çevrenizde de anlatabilin. Çünkü hayatı kolaylaştıran bir şey. Heyecanlı olduğunuzda sakin olmanızı bile sağlayabilen bir şey. Öncelikle şöyle başlıyor. Bu teknik tamamen bilinçaltımızı kullanarak yaptığımız bir şey. Ama bilinçaltı deyince böyle aklınıza işte uçuyoruz, kaçıyoruz, işte çocuğun iniyoruz, derinlere giriyoruz, işte yok fizyoterapi, psikoterapi falan. Öyle bir şey değil bu. Yani aslında çok basit bir imgeleme, hayal etme gibi düşünün. Neden? Şimdi bilinçaltımızın aslında zaman ve hayal ile gerçeği ayırt etme yeteneği yok. Anlamıyor yani. Geçmişte yaşadığınız bir olayı şu an yaşanıyor zannedebiliyor. Daha ilginci yaşamadığınız bir olayı zihninizde kurgulayın. Sanki gerçekmiş gibi de düşünebiliyor. Yani bilinçaltı böyle bir şey.
Çok da derinine inmeye gerek yok. Bu bilgi bize yarıyor zaten. O yüzden bu bilgi kalsın elimizde. Çok da sıkıcı teorikle dolu bir video olmasını istiyorum. Şimdi bilinçaltımızın bu özelliğini hemen bir örneklemle göstereyim. Bir şarkı dinliyorsunuz. Şarkının size bir anısı var. Enerjik de bir şarkı olabilir ya da hüzünlü, arabesk de olabilir. Yani sizi slow bir şarkı da olabilir, öyle söyleyeyim. Dinliyorsunuz. Diyelim slow bir şarkı. Geçmişte bir ilişki yaşadınız ve o ilişki kötü bitti. Bu şarkı da size onu hatırlatıyor. İlişki biteli belki 5 yıl oldu ama hatırlatıyor. Ve kendi başınıza kaldınız. Şarkıyı dinliyorsunuz. Ya bir anda olmaz ya ama o an oldu. Bir anda o geçmiş anılara gittiniz. Şimdi tekrardan o hisleri yaşamaya başlıyorsunuz. Ya bu nasıl olabilir? Ya şu an yaşamıyorsunuz. Şu an hayatınızda yok o kişi. Ama o şarkı size onu hatırlatıyor. Ve bilinçaltınız sanki o an gerçekten yaşanıyormuş gibi düşünüyor. Hayal etseniz de, hatta bırakın onu, hiç yaşanmamış bir şey hayal edin. Yine aynı şeyleri yaşıyorsunuz. Örnek veriyorum, bir gözünüzü kapatın. Gecenin bir vakti bir sokaktan yürüyorsunuz. İnşaatlar falan var her tarafta. Issız bir yer ama. Yeni böyle inşaatlar var. Karanlık her yer. Sokak lambası çok hafif yanıyor. Önünüzü zor görüyorsunuz. İçinizde bir ürperti var. Yürümeye devam ediyorsunuz. Arkanızdan iki kişi geldi. Size seslenmeye başladılar. Şşt diyorlar. Şimdi baksanız bir tehlike, bakmasanız bir tehlike. Ne yapacaksınız? Bizim Bayrampaşa'da vardı o sokakta yürürken şşt derlerdi. <laughs> Bakarsan sen hayırdır niye bize bakıyorsun diye dayak yerdin. Bakmazsan da sen bizi adam yerine koymuyor musun diye dayak yerdin. Öyle bir ikilemdesiniz şu an. Konudan sapmayalım. Gidiyorsunuz. Ne hissederdiniz orada? Bakın bunu iyi hayal edin. Vücudunuz adrenalin salgılamaya başlayacaktır. Tehlikeyi hissediyor çünkü. Niye? Çünkü gerçek zannedecek yine. Şimdi bu cepte. Bunu kullanarak diğer videolarda da yapacağımız tekniklerde, hatta eğitimlerimizdeki tekniklerde de aslında bu bilgiyi kullanıyoruz. İmgeleme yöntemleri de deniyor buna. İşte şatafatlı NLP'ler, neuroformation'lar falan gerek yok. İmgeleme ya, basitçe imgeleme. Güzelce zihnini hayal kurarak yönlendiriyorsun aslında. Bu olayın özü bu. Bir şeyi zorlaştırmanın anlamı yok. Bunu pazarlama, süslü cümlelerle anlatmanın da anlamı yok. Şimdi devam edelim. Bilinçaltımızın bu özelliğini kullanarak bir koşullama yapacağız. Nasıl? Şimdi Pavlov abimiz bir deney yapıyor. Diyor ki ben diyor zil çalacağım ve her zili çaldığımda köpeğime yemek vereceğim diyor. Okey. Şimdi zili çalıyor. Tın tın zil geldi. Köpeğine yemek veriyor. Zili çalıyor, yemek veriyor. Kaç kere yaptığını hatırlamıyorum aslında, bilmiyorum da. Ama bunu uzun bir süre yapıyor, tekrar ediyor. Şimdi her zili çaldığında köpeğe yemek verince köpek de artık zille yemeği koşulluyor birbirine. Çapalıyor yani. Zincir gibi geçiyor köpeğin zihninde. Diyor ki köpek, ya zili çalıyor yemek gelecek. Köpek zili duyduğu anda ağzına salyalar akmaya başlıyor artık. Öyle bir koşullamış ki. Şimdi güzel. Peki bu bize niye yarıyor? Biz de bunu yapabiliriz. Ama sadece yemekte değil. Biz bunu duygularımıza yapabiliriz. Nasıl yapacağız? O kısma geleceğim. Basitçe bir duygu düşünün ve o duyguyu bir el hareketiyle ya da bir hareketle bağdaştırdığınız, o duyguyu en yoğun hissettiğiniz anda parmağınızı sürekli sıktığınız yerin. Bakın hareket önemli değil. Ben genelde parmak sıkıyorum. Duyguyu hissettiniz, parmağınızı sıkıyorsunuz. Bunu belli şekilde mesela 10 tekrar, 12 tekrar, 21 tekrar yaptıktan sonra ve duyguyu yoğun yaşarken yaptıktan sonra bu kas gibidir. Ne kadar sık yaparsanız o kadar sizin için faydalıdır. Daha sonrasında anıyı düşünmenize gerek kalmadan parmağınızı sıktığınızda zihin anıyı hatırlıyor ama daha çok hislere konsantre oluyor. Çünkü siz hislerin en yoğun olduğu yerde bunu yaptınız. Hisler size gelmeye başlıyor. Ve en güzeli şu, hissi siz seçebilirsiniz. Ne hissedeceğinizi seçebilirsiniz.
Bugün tembelliği yenme üzerine gideceğiz. Harekete geçme üzerine gideceğiz. Ama geri kalan sizin hayal gücünüze kalmış. Çok da hayal gücünüze kalmasın. Diğer videolarda içerik olsun. Ya ben bu konudan 10 tane içerik çıkartırım. Her duyguyu özel video da çekebilirim. Gerek yok. Yani basitçe bu. Şimdi devam edelim. Biz bunu nasıl kullanacağız? Öyle direkt yani çok da böyle basit değil. Biraz bunun girişini yapmamız lazım ki aslında daha rahatsız edelim kendimizi. Bu meditasyon girişleri falan olur. İşte sakinleşirsin, derin nefes alırsın. Onun gibi bir rahat olmamız gereken bir anda yapacağız. Stresli olursak işe yaramaz. Konsantre olabileceğimiz bir anda olması lazım. Rahatsız edilmeyeceğimiz bir yerde olması lazım. Tekniği az sonra yapacağız. Teknikten önce biraz daha bu konunun üzerine gidelim. Çünkü tembellik konusu sadece o harekete geçmeyle alakalı bir durum değil. Harekete geçme problemimiz aslında bunun bir sonucu. Peki neden tembelliğimiz var? Biraz nedenlere inmemiz lazım. Şimdi hayatınız monoton olabilir. Büyük ihtimalle monotondur. Yani bu şartlarda bahsediyorum. Ki değilse de çok güzel. Ama monotonsa bu monotonluğu aşmanız gerekiyor. Şu değil yani işte ben bugün 20 sayfa kitap okuyacağım, bunu bir hafta yapacağım. Bu da monotonluk. Zihni şaşırtmanız gerekiyor. İnternette araştırabilirsiniz. Çalışma metotları araştırabilirsiniz. Yeni hobiler edinebilirsiniz. Kendinizin hiç denemediği şeyler deneyebilirsiniz. Hiç bilmediğiniz bir dili araştırabilirsiniz. Öğrenmenize gerek yok ama biraz monotonluktan uzaklaşmamız lazım. Sürekli yaptığınız eylemlerden, onları yapmayın demiyorum ama biraz uzaklaşmamız gerekiyor. Şimdi monotonluğun üzerine gittik. Güzel. Daha sonrasında harekete geçme kabiliyetimizi arttıracak ufak eylemler yapmamız lazım. 5 saniye kuralını bilen bilir belki. Çok basit aslında. Yani 5 saniye kuralı. <laughs> Bir karar aldığın zaman 5 saniye içinde harekete geç. Yani olayın özü bu diye söylüyorum. Bir karar alın mesela. Ufak bir şey olsun. Yani duş almak gibi bir şey olsun. Ya da ufak bir spor yapmak, ısınma hareketi yapmak gibi. Aldığınız anda kalkın onu yapmaya çalışın. Uyandığınız zaman yatağınızı direkt toplayın. Kalkın bir ritüel yapın. Mesela onu 3 gün uygulayın. Kalkın bir tane elma yiyin. Elinizi yüzünüzü yık. Elinizi yüzünü konuşamadım. Elinizi yüzünüzü hala konuşamıyorum. <laughs> Kalkın duş alın falan. <laughs> Hep bir duş almayı itiyorum diye. Yeni duş aldım. <laughs> Aklıma sürekli geliyor. Her neyse buraya es geçiyorum. Bir ritüel yapın kendinize. Mesela sabah hedeflerinizi yazın. İşte düşünün, kitap okuyun 5 sayfa. Ya ne olduğu hiç önemli değil. Ama bir monotonluktan uzaklaşmak için şöyle 3-4 günlük periyotlarla değiştirerek bunu sürekli ufak ritüeller yapın. Ve o sırada da bu sabah bana iyi geliyor dediğiniz şeyler çıkacak, enerjinizi arttıracak. Çünkü o kadar kötü bir şey ki güne başlıyorsun. Enerjin yok ya. Yani hayattan bezmişsin, hiçbir şey yapasın yok. Pes etmişsin resmen. Harekete geçemezsin ki öyle. Yani bu tekniği yapsan tamam işe yarar evet ama yine anını kurtaracak. Bunun devamlılığı olması lazım. Yani bu tembelliğimizi yenmek için istikrarlı, öz disiplinimizi geliştirerek hareket etmemiz lazım. Öz disiplinle eylem de gelişir. Yani bu teoride sadece düşünerek üzerine gelebileceğimiz, bunu aşabileceğimiz bir şey değil. Bu çoğunluğu pratik olan, çoğunluğu eylem olan bir şey. O yüzden tembellik durumumuz varsa eyleme geçerek de bunu yenmemiz gerekiyor. Ama abartmadan bunu yapmamız gerekiyor. Sürekli eylemde olmak da aslında bir yerde iyi değil ama eyleme geçmemiz gerekiyor. Tembellikle alakalı problemimiz varsa. Şimdi bunu da hatırlatarak öz disiplin kısmına da ayrı bir video çekeceğim zaten. Daha sonrasında bu konu üzerine yoğunlaşacağız. Ama şimdi en azından o içinizin sıkıldığı, enerjinizin bittiği anda anlık bir canlandırıcı yaparak o enerjiyi geri kazanma üzerine, hatta daha da fazlalaştırma üzerine gidelim. En azından uyandığınızda şu hareketi yapın. O koşullama yaptıktan sonra enerjik hissetmeye başlayın kendinizi. Şimdi tekniği pratik olarak anlatacağım.
Çok da basit olarak yapacaksınız tekniği. Ama o giriş kısım vardı ya, bu biraz sakinleşelim dediğim kısım. Onu alta yine link bırakacağım. Önceki videomda da bıraktım. Ücretsiz olarak oluşturduğumuz bir duygu kursumuz var bizim. Bu kursların bilinçaltı tekniği bölümlerinde içine girdiğiniz zaman göreceksiniz. Başlangıç kısmı var. Orada sizi hepsinde aynı başlangıç kısmı var. Ben sakince anlatıyorum. Nefes teknikleri yapıyoruz orada. Vücudunuzu sakinleştiriyorsunuz. O kısmı yapın, sakinleşin. Sonra tekniklere giriyor. Tekniklere de deneyebilirsiniz ki orada da duygularınızı kontrol edeceğiniz teknikler var ama o kısım şu an işimize yaramıyor. Girişi yaptıktan sonra şimdi anlatacağım adımları tekrar edin. Bu adımları ben yazılıda vereceğim zaten. Hatta kursu aldığınız zaman üye oluyorsunuz. Üye olunca mailiniz düşer. Ben oradan size bunun yazılı dokümanını atabilirim isterseniz. Mesaj atmanız yeterli olacaktır o sistem üzerinden ya da Instagram üzerinden ya da yorum da atabilirsiniz. Daha sonrasında şimdi bu adımları ben anlatacağım. Çok da basit zaten. Tek yapmanız gereken vakit ayırıp bunu tekrarlı bir şekilde kas gibi düşünüp geliştirmek. Maksimum 3 ya da 4 gün sonra parmak hareketinizi yaptığınız anda o enerji hissini hissetmeye başlayacaksınız. Şimdi ilk kuralımız şu. Hangi duygu yaşamak istiyoruz? Hangi hissi almak istiyoruz? Konumuz tembelliği yemek. O zaman harekete geçme, enerjik olma, bu hissi yaşamak istiyoruz, öyle değil mi? Şimdi şunu düşünmenizi isteyeceğim. Kendinizi geçmişinizde en böyle enerjik, atılgan hissettiğiniz bir an vardır mutlaka ya da bir zaman dilimi ya da bir zaman aralığı. O zamanı bir hatırlayın. Örnek veriyorum. Ya bu konu çok önemli değil. Mesela ilginizi çeken bir konu vardır. Her şey olabilir. Ya bu oyunda olur, filmde olur. Yani çok detay bir alanda olur. Başkaları için sıkıcı ama sizin için önemli bir şey de olur. Konu önemli değil. Ya da bir spor yapıyorsunuzdur. Geçmişte spor yapmışsınızdır ve oraya zevkle gidiyorsunuzdur. Enerji doluyordur böyle onu düşününce. Ya da spor yaparken iştahınız vardır, hırsınız vardır. Ya da hiçbir şey yapmıyorsunuzdur. Hafta sonları halı saha maçına gidiyorsunuzdur. Şu an gidemiyorsunuz ama, yani gidemiyoruz daha doğrusu ama bir halı saha maçına gidiyorsunuzdur. O maçın heyecanı böyle. Nasıl isteğiniz var orada? Harekete geçme isteğiniz var. Ölüyorsunuz ona. Yani ter içindesin ama yine de maç yapmak istiyorsun. Yine de koşmak istiyorsun. Bir enerji var çünkü içinde. Zaten potansiyelimizin %30'unu kullanıyoruz. Tamamını kullanıyoruz dediğimiz anda. Yani tamamını kullanıyorum dediğin anda bile %30'unu kullanıyorsun. Sınırların var zaten. Zihnin sana sınır koyuyor. Diğer video konusu sınırlarını aşmak. Şimdiden onun reklamını yapayım. Sınırların var zaten. Bu sınırlarını aşman gerekiyor. %30'unu kullanıyorsun. Maçta bunu görebilirsin. Ya da en sıkıştığın anda, en sıkıştığın anda bile hep bir gücün var ya. Bitmiyor ki potansiyelin senin. Tamam, güzel. Şimdi bir anı hatırla. Dediklerimden her şey olur, hiç önemli değil. Yeter ki kendini o an enerjik hissettiğin bir zaman dilimi olsun. Bu zaman dilimini bir not al. 1 ya da 2 ya da 3 ama en yoğun hissettiğin zaman dilimini. Sonrasında giriş adımlarının yaptığını varsayıyorum. O sakinleşme ücretsiz kurstaki anlattığım şeylerden bahsediyorum. Yani vücudunu sakinleştirdiğini varsayıyorum. Bunu yaptık. Bu aşamaları geçtik. Şimdi yapacağın şey basit aslında. Gözünü kapatacaksın. Sakinleştin zaten. Bu geçmişte kendini en enerjik hissettiğin ana güzelce bir döneceksin. Kendini gör orada. Hayal et.
Bak zaten bilinçaltın bunu anlamayacak. Gerçek zannediyor. O anı hayal et. Bu anı sen gerçekten yaşadın. Hiç böyle bir anın yoksa ki var. Kurgulayabilirsin ama kurgulamaktansa gerçek bir anı yaşaman daha iyi olacaktır senin için. Şimdi bu ana gittin. Hayal ediyorsun. Hayal ederken onun içine girmeni istiyorum. Yaşa onu. Her şeyinle oraya git. Bak hiçbir şey düşünme. Sadece o ana konsantre olmaya çalış. Ve ana konsantre olmaya başladıkça oradaki renkleri canlılaştırmaya başla zihninde. Sesleri duymaya çalış. Orada mutlaka bir ses vardı çünkü. Sesleri hatırlamaya çalış. Hislerini dokunduğunda, bir yere sürttüğünde ya da bir şey araştırırken klavyeye dokunduğunda ya da top oynadığında artık konu ne olursa olsun mutlaka bir hareketin vardı orada. Bir yere dokunuyordun. O hislerini hatırlamaya çalış. Beş duyu organınla yaptığın her şeyi hatırlayıp onları arttırmaya çalış. Bu senin hislerinin yoğunlaşmasını sağlayacak. Daha çok konsantre olacaksın çünkü. Sonra bu hissi hatırlamaya çalış. O an nasıl enerjiktin? Nasıl heyecanlıydın? Nasıl ilgin isteğin vardı? Nasıl merakın vardı? Onları hatırlamanı istiyorum. Bu merakın en yoğun olduğu anı hatırla. İçine gir onun ve merak hislerini tekrardan hissetmeye başla. Zaten hissetmeye başlayacaksın. Buna iyice konsantre olduğunda hissetmeye başlayacaksın zaten. Şimdi o hislerini yoğunlaştırmanı istiyorum içinde. Bu hissi nerede hissediyorsun? O heyecan, enerjiklik hissini karnında mı hissediyorsun? Boğazında mı? Kalbinde mi? Nerede hissediyorsun? Bunun önemli bir yeri yok. Sadece ya da vücudunun her yerinde mi hissediyorsun? Bu hissi artırmaya çalışmanı istiyorum. Anda kalarak, o anı yaşamaya devam ederek. Şimdi bu hisler bir yerden sonra sen o anı düşündükçe yoğunlaşmaya başlayacak. En yoğun olduğu zaman da bir parmak hareketi yapmanı istiyorum. Hissi bırakma, anıyı bırakma, hayal etmeye devam et. Ve hayal ederken parmak hareketinden vazgeçme. Devam et, sık. Güzelce sık onu. Böyle parmağını kırma tabii de iyice sık. Hissi tut, hissi yaşamaya devam et. Parmağını sıkmaya da devam et aynı zamanda. Ve 30 saniye, bir dakika arası parmağını sık. Birinci periyot bitti. Dinlen, sakinleş. Sonra tekrardan aynısı. Tekrardan anıyı düşün. Parmağını hemen sıkmıyorsun. Anıyı düşünüyorsun, renkleri arttırıyorsun. Artık daha kolay olacak zaten senin için, inan bana. O hissi tekrardan alıyorsun. Heyecan, merak, ilgi duyduğun o hissi tekrardan alıyorsun. Kendini enerjik, her şeyi yapabilir gibi hissettiğin o özgüvenli hissini yaşıyorsun. Yaşadıkça arttırıyorsun. Daha sonra yine parmağını sıkıyorsun. Aslında bu kadar uzun anlattım. Step by adım adım gidecek olursak çok basit. İlk o giriş adımını yapıyorsun zaten. Sakinleştiriyorsun vücudunu o elde. Daha sonrasında yapacağın şey çok basit. Geçmişte sana enerji veren, ilgini, yani o an enerjik hissettiğin, ilginin has safhada olduğu böyle merak duyduğun bir konuyu araştırırken ya da bir iş yaparken artık neyse o enerji hissini hissediyorsun ya, o anıyı hatırlıyorsun. Anıyı hatırladın. Sonra o hissi hissediyorsun. Hissin en yoğun olduğu zaman da hissi de biraz kendini artırıyorsun anlattığım şekilde. Parmağını sıkıyorsun.
Bu kadar. Bunu tekrar tekrar yapıyorsun. Ve daha sonrasında aynı o köpeğin koşullanması gibi Pavlov abimizin yaptığı, tekrardan parmağını sıkıyorsun. Artık anıyı hatırlamana falan gerek yok. 3-4 gün sonra. Hatta bu hemen işe yaramaya başlar. 3-4 gün boyunca da tekrar ettiğin zaman sürekli bunu. Yani tekniği yaptın, hayal ettin, parmağını sıktın. Bitti ya. Bunu uyurken falan da yap. Yani mesela yatmadan önce uyandığında hemen o aşamaları yapmana gerek yok. Sık. O bile senin kasını arttıracak zaten. Bunu yapmaya başladıktan sonra 3-4 gün sonrasında bir dene mesela. En kendini sıkıldığın, bunaldığın, hiçbir şey yapasın gelmediği anda sık parmağını. Şok olacaksın. Çünkü beynin hemen sana onun hissini yaşatacak. Çünkü o anla, o hislerle sen o parmağını koşulladın artık. Yani limon deyince bazen ağzının suyu akar ya, bu hani bunu inansan da inanmasan da akacak yani ağzının suyu. Adam tepkime, bu da öyle bir şey işte. Koşulladın artık, çapaladın zihnini. Zaten bu arada bizim korkularımız, özgüven kırıklıklarımız hep bu koşullamalarla oluyor. Mesela benim ablam et yiyemiyor. Nedeni de rahmetli dedem, ben o zamanlar dünyada yokum. 15 gün sanıyorum hastanede kalıyor. O zaman da tam Kurban Bayramı'nda oluyor bunlar. Et kesilmiş, masada kalıyor işte kurban eti. Çıkıyorlar. O sırada ölüm haberi geliyor. Rahmetli olmuş dedem. İşte hastaneye gidiyorlar. Çok üzülmüş. Ablam da çok seviyor onu. Sonra geri dönüyorlar. Ve çok kötü bir olay yaşamış. Dedemi kaybetmiş yani. Çok üzülmüş. Onunla kapıyı bir açıyor. Etleri görüyor. Etler de bir gün kalmış. O anla bir çarpışıyor. Daha hala yani kurban eti yiyemez. Kurban bayramlarında et yemez mesela. Köfte falan yiyebiliyor ama. Ette bir problemi yok. Yani vejetaryen değil. Ama eti yemiyor mesela. Çünkü koşullamış. Yani bu basit bir örnek. Her şekilde kendimizi koşulladığımız şeyler oluyor aslında. Örnek veriyorum, bir sahneye çıktın. Konuşma yapacaksın. Çok kötü oldu konuşma. Artık sen o sahnedeki olayı hep hatırlatacak sana zihnin. Bilinçaltında seni korumak isteyecek çünkü ve sen artık sahneye çıkmak istemeyeceksin. Çünkü bilinçaltın seni koruyacak. Hatta sahneye çıkmak istediğinde bayılacak gibi olacaksın. Niye? Seni rezil olmaktan belki koruyacak. Ya mantıklı korumuyor seni bu arada. Zaten bilinçaltımızın, zihnimizin eğitilmesi gerekiyor. Seni mantıklı bir şekilde korumuyor ama korumaya çalışıyor. Hayatta kalman gerekiyor. Savunma mekanizmaların var içinde bir sürü. Sahne sana zarar veren bir şey değil ama o bunu anlamıyor ya. İşte bu hayal imgeleme teknikleriyle onu bunu anlatabiliyoruz. Daha bir sürü teknik var, bir sürü şey anlatacağım zaten daha. Hepsini yapabileceğiz yani. Tüm o korkularımızın üzerine gideceğiz. Geçmişte bize travma etkisi yaratan anılarımızın üzerine gideceğiz. Hepsinin anısını seveceğiz, sileceğiz. <laughs> Hepsini ortadan temizleyeceğiz. Bunların üzerine gideceğiz ama bu koşullama kısmı aslında önemli. Bizim sınırlarımızı oluşturuyor çünkü. Yani direkt sınır oluşturuyor aslında yani. Bizim sınırlarımızı oluştururken bir etken falan değil. Koşullama bayağı önemli bizim için. Ama biz bunu şu an çıkarımıza kullanma üzerine gittik. Daha sonrasında bize olumsuz o koşullamaları nasıl aşacağımız üzerine de bir video içeriği hazırlayacağım elbette. Ama şimdi bu tekniği yapalım. Zaman ayırmanızı istiyorum. Hem yeni gelecek videolardan haberdar olmak için hem de bizi de desteklemek adına videoyu beğenmeyi, abone olmayı... <laughs> Bu ne kadar zormuş. <laughs>
Kendinize abone olmaya koşullayın ama.
Kendinize abone olmaya koşullayın aynen. <laughs> Teşekkür ediyorum buraya kadar geldiğiniz için.